PizzaGate teorisi ve Justin Bieber. Amerikan halkı son dönemde bu ilginç bağlantıyı tartışıyor. Kanadalı ünlü şarkıcı Justin Bieber'ın başındaki bereyi düzeltmesiyle yeniden yayılan PizzaGate komplo teorisi nedir? Bu komplo teorisi nasıl terör tehdidiyle eşdeğer hale geldi? Gelin perde arkasına birlikte bakalım. Canlı yayın sırasında bir takipçisi Justin Bieber'a PizzaGate adlı çocuk istismarı şebekesinin mağduru olmuşsa beresine dokunmasını istedi. Bieber binlerce mesajın geldiği sırada özellikle bu mesaja yönelik beresini düzelterek büyük tartışmaya kapı araladı. Bu tarzda basit bir hareket hakkında sosyal medya ve diğer platformlarda çok sayıda yorum yapıldı. Bieber'ın hareketini analiz eden yüzlerce video İspanyolca, Portekizce ve diğer dillere çevrildi, milyonlarca kez görüntülendi. Ardından hayranları Bieber'a sosyal medya üzerinden güvende olup olmadığını sordu. Günler içinde Google'da Justin ve PizzaGate aramaları arttı ve Save Bieber yani Bieber'ı kurtarın etiketi trend oldu. Justin Bieber bu ilgiden çok da rahatsız olmayacaktı ki New York Times gibi gazetelerin yorum talebine yanıt dahi vermedi. Gelelim PizzaGate teorisinin ne olduğuna. Tarihler iki bin on altıyı gösterdiğinde A B D başkanlık seçimi öncesi Hillary Clinton, Clinton'ın danışmanları ve diğer Demokrat Partili seçkinlerin Washington'daki bir pizza restoranının merkezinde olduğu bir çocuk istismarcısı şebekeyi yönettiği internet üzerinde yayılacaktı. Bu tarz iddiaları teyit konusunda çalışan kişiler suçlamaları çürütse de Aralık iki bin on altıda silahlı bir kişinin pizza dükkanına tüfekle ateş açması söylentilerin ne kadar tehlikeli olabileceğini gösterdi. Facebook ve YouTube geçtiğimiz yıllarda PizzaGate ile ilgili iddiaları içeren paylaşımları büyük oranda kaldırdı. Ama Kasım ayında yapılacak başkanlık yarışı öncesi yine komplo teorisini savunanlar bu kez TikTok gibi yeni platformları da aralarına alarak Pizzagate'i gündeme getirmeye başladı. Bu kez TikTok'ta faal olan daha genç kuşak komplo teorisini alevlendiriyor. Ayrıca A B D Başkanı Donald Trump ve destekçilerine karşı derin devletin gizli bir komplo içinde olduğunu öne süren aşırı sağcı bir komplo teorisyeni grubu QAnon da özellikle Facebook gruplarında bu iddiayı yayıyor ve akılda kalması kolay internet mizahı üretiyor. Komplo teorisi Clinton gibi siyasi isimler üzerindeki odağını daha farklı sektörlerdeki etkili ve seçkin isimler üzerine yöneltmiş durumda. Bu isimler arasında Justin Bieber, Bill Gates, Ellen DeGeneres ve Oprah Winfrey gibi isimler yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu tür komplo teorileri küresel düzeyde de yayılıyor. Özellikle Amerika'da ilgi çekse de İtalya, Brezilya, İngiltere'de de komplo teorisi hakkındaki video ve paylaşımlar milyonlarca kez görüntülenme alıyor. New York Times'ın incelemesine göre PizzaGate hakkındaki aramalar iki bin on altı yılı seviyesini aşmak üzere. Kısa video platformu TikTok'taki PizzaGate etiketi geçen aylarda seksen iki milyondan fazla görüntülenme aldı. Komplo teorisinin hedefinde yer alan Washington'daki pizza restoranı Comet Ping Pong hala çocuk istismarcısı şebekenin merkezi olduğu suçlamalarıyla ve ölüm tehditleri içeren mesajlarla boğuşuyor. Restoranın sahibi James Alefantis kısa süre önce yeni ölüm tehditleri alması nedeniyle F B I'nin iki ay önce yeni bir soruşturma başlattığını söyledi. F B I bu tarz komplo teorilerinin toplumsal bir kaosa dönüşmesinden endişe ediyor. Öyle ki otuz Mayıs'ta yayınlanan F B I istihbarat raporunda komplo teorilerinin artık terör tehdidiyle eşdeğer görülmesi durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor.